Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege ve gördüğünüz gibi neden video gelmiyor ve diğer duyurular adlı ya da ona benzer bir ad koyduğum bir videoda karşınızdayım. Saat 11'e 10 geçiyor. Ben eve yeni geldim. 20 dakika önce falan <laughs> gelebildim. Sabah 8'de çıkmıştım. Hani bayağı bir yorgunum. Hani kamera koyup falan kendimi çekecektim ama çok üşendim. O yüzden böyle çekiyorum. Kusura bakmayın. Neden video gelmiyor? Neden video gelmiyor? Bazı arkadaşlar yorumlarda şöyle bir izlenim yapmaya çalışıyorlar. Hani ben sanki böyle tatil yapıyormuşum, yatıyormuşum, dinleniyormuşum, eğleniyormuşum falan filan. Hani tembelliğimden video koymuyormuşum gibi bir izlenim yapmaya çalışıyorlar. Ki böyle olabilir. Hani insanım, okuyorum falan filan, yaz tatili yapmak hakkımdır ama hani ben bunu yapmıyorum. Bu arkadaşlar hani açıkçası bence benim takipçim değillerdir. Çünkü ben beni takip edip beni seven insanların benim öyle yapmadığımı düşüneceğini, bana güveneceğini düşünüyorum. Ama ayrıyeten de öyle düşünseler, yani öbür türlü kötü düşünseler bile bunu çok daha nazik bir şekilde, düzgün bir şekilde ifade edeceklerini düşünüyorum ki mesela bir sürü insan var. Abi video nerede? Abi niye video çekmiyorsun diye soruyorlar. Mesela bunlar gayet güzel soran insanlar. Hani tabii ki soracaksınız, seviyorsunuz, izliyorsunuz falan filan ama gidip de işte ya sen çok boşladın, video çekmiyorsun, hep yatıyorsun şöyle böyle falan diyenler var. Onlar için hani bence art niyetli insanlar, ben geri kalan takipçilerime, beni seven insanlar için bir açıklama yapma gereği hissettim. Şimdi ben bu yaz evet hani her gün bir video koymaya amaçlıyordum. Gerçekten böyle bir amacım vardı. Ama işler hiç o şekilde gitmedi. Çok farklı şeyler oldu. Hani neler oldu? İşte ya bu işte Twitch'teki RGTV olayı çıktık yani işte başka bir ad olacak falan galiba, kanalı değiştireceğiz falan ama hani o aynı şirkette aynı ekibe devam edeceğiz falan. Ee, işte daha sonra web sitesiyle ilgili çok ciddi bir gelişme var. Hani şimdi açıklayamam ama hani bitmek üzere ve hani güzel gelişmelerle bitmek üzere. O yüzden son 3 haftadır gerek Skype üzerinden online gerekse giderek dışarı fiziksel olarak inanılmaz bir yorgunluk çekiyorum. Yani sürekli bir toplantılar var. Hani hal böyle olunca ve toplantıların saatleri de belli olamadığı için hani ne zaman ne yapacağız belli olmadığından dolayı internet bana çok lazım ve hani video çekmek sıkıntı değil açıkçası. Çünkü hani 20 dakika en fazla yarım saat konuşuyorum. Her zaman yaptığım şey artık 400 tane falan videom var. Yani Ege'li Skyrim kanalı falan toplarsak neredeyse. Şimdi o kadar video çekmiş bir adamın girip de video çekmekten yorulması falan söz konusu olamaz. Çünkü hani Çok gündelik bir iş benim için. Çok doğal, yemek yemekten daha doğal bir iş haline geldi benim için bu yani. Ama şu anda hani bu oyun medyası kariyerim açısından önemli atılımlar yapmaktayım. Bununla ilgili olarak da hani ciddi işler, yani kontrat oluyor işte, hani avukat bul, bir şey yap, işte gerekli yerlerle görüş, webmaster'la görüş, onunla görüş, bununla görüş vesaire vesaire bir sürü işler. Başka henüz duymadığınız güzel bir sürpriz olacak hani girişimlerim de var. Onunla ilgili de sürekli görüşmeler ve hani belli başlı belge toplamak falan filan bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yani gerçekten çok meşgul olduğum için video çekip yüklemiyorum. Bir de işte dediğim gibi hani video yüklemek çok uzun sürüyor. Hani 3 saat falan sürüyor şimdi. Yani bir Minecraft videosu çeksem de bir Skyrim videosu çeksem 3 saat sürüyor bunu yüklemesi. O 3 saat bana lazım işte internet. O yüzden ben video yükleyemiyordum çok uzun bir süredir. Yani nedeni buydu. Bununla beraber şöyle bir tepki geliyor. Abi işte şey oluyor. Yani, abi para alıyorsun işte, abi para için yapıyorsun. Ben gerçekten anlamıyorum. Hani bunu sevmesem yapmam bir kere. Hani çünkü bu işte öyle büyük para falan yok yani. Hani yabancı YouTuber'ların aldığı paranın onda birini almıyoruz. Aynı oranda izlenmeden bahsediyorum tabii. Yani PewDiePie gidiyor milyonlar kazanıyor. İşinizde hani o tip laflar eden o yapı kafa yapısındaki arkadaşlar işine gelince abi PewDiePie her gün video koyuyor sen niye koymuyorsun diyor. İşine gelmeyince abi sen para için yapıyorsun. PewDiePie hayrına mı yapıyor? Adam milyon dolarlar götürüyor. Hani böyle ilginç bir kafa yapısı da var. Ben bunu da anlamıyorum açıkçası. Ama sonuçta hani böyle insan var. Bu da beni çok üzüyor. Çünkü hani ben 23 yaşındayım ve bana hala annem bakıyor. Yani hala okuyorum. Bu bana koyuyor şimdi. Ben kendi paramı kazanmak istiyorum. Kendi ayaklarımın durmak istiyorum ki artık anneme yük olmayayım. Bunu yapmam için de fırsat var. Ben bu işi iyi yapıyorum. Başarılıyım. Bunun kanıtı sizlersiniz zaten. Dikkat çekiyorum, teklifler alıyorum. İlla ki değerlendireceğim ve para kazanmaya bakacağım tabii ki buradan. Ama bu ne demek? Yani gidip de kötü bir oyunun reklamını yapmayacağım size para için. Hani böyle bir şey yapmayayım diye zaten ben başka para kazanma yolları da araştırıyorum. Mesela İngilizce öğretmenliği işte bunlardan bir tanesi. O yüzden bunu okuyorum vesaire. Hani ama iyi oyunları da oynarım ve bu bana hani gelir getirecekse de reklam olsun, sponsorluk olsun. Tabii ki de bunun gereken şeyleri yaparım bunu elde etmek için. Çok doğal bir şey. Çünkü yaşamak için paraya ihtiyaç var. Bu işe devam etmek için paraya ihtiyaç var. Çünkü ben eğer bu işten para kazanamazsam 1-2 sene sonra benim artık hakikaten kendi ayaklarım üzerinde durmam gerekecek. Ee, Kendi paramı kazanmam ve kendime bakmam gerekecek. Bu durumda da bu işe devam edemeyeceğim yani. Siz benim video çekmemeye devam etmemi istiyorsanız hani dua edin ki ben bunu işe dönüştürebileyim ki devam edeyim. Yoksa bir yerden sonra azalarak bitecek videolar yani. Öyle olması gerekiyor ki umarım öyle olmaz. Para kazanabilirim ve bitmez. Çünkü ben bu işi çok seviyorum. Çok sevdiğim için yapıyorum yani. Dediğim gibi deli işi bu yani. Normal bir insan yapmaz böyle bir şey. <laughs> Cidden deli işi bu yaptığımız iş. Hani ben değil, diğer kanallar da sonuçta para kazanıyor. Para kazanmayan kanal pek fazla yok hani YouTube'dan kazanan paraya geçtim işte mesela Ahmet ESTR diye bir olaya hani girişti biliyorsunuz eSports Türkiye'de çok da güzel bir girişim oldu. İşte Beril mesela hani bölüm sonu cevabında çalışıyor zaten. Zaten oyun sektöründe para kazanan insanlarız yani. Bu da çok doğal bir şey. İyi de yapıyorsak işimizi niye para kazanmayalım yani? İlla gidip bir şirkette muhasebeci falan mı olmam gerekiyor sizin hani mutlu olup benim videoma saygı göstermeniz için? Ben hani tabii o arkadaşlar, yoksa geneliniz öyle düşünmüyorsunuz. Sadece kendime üzüldüğüm şeyleri ifade etmek açısından bunları söylüyorum. Tepkilerime kızanlar oldu. Haklılar. Sert tepkiler veriyorum bazen. Doğru. Özür diliyorum birilerini kırdıysam bu şekilde. Ama cidden çok yoğun bir stres altında yaşıyorum. Yani şimdi YouTube var, Twitch var, site var. Bunlarla ilgili olarak ekstra projelerim var ve bütün bunları kapsayan bir sürü işte kontrat, o bu işte onunla görüş, bununla görüş, toplantı yap, iş ayarla falan filan derken yani zaman olarak da beyin yani yükü olarak da çok ciddi bir yük altına giriyorum. Bu yüzden çok stresli oluyorum ve böyle bir durumdayken de hani ben işte tatil yapıyormuşum, yatıyormuşum, sorumsuzmuşum gibi şey olunca kötü oluyor tabii. Bu süreç ne kadar sürecek? Çok sürmeyecek. Sonuçta kurumsal altyapı işlemleri tamamladıktan sonra biz son sürat canlı yayınlar olsun, videolar olsun devam edeceğiz. Zaten hani canlı yayınlar devam edecek. Ben videoya devam edebileceğim muhtemelen. Ama şöyle bir ek faktör var ki bunun için kimseden özür dileyecek halim yok. Hani kendim için ve hayallerim için doğru olanı yapmak zorundayım. Bu yüzden de şimdi bunun açıklamasını yapıyorum. Bu yüzden bu ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Geçen gün Monochroma Stüdyolarına hani daha doğrusu hani Nowhere Studios adlı oyun şirketine gideceğimi ve hani orada görüşeceğimi söylemiştim. Görüşüm, tanıştım, çok iyi insanlar, çok güzel insanlar. Ben de hani game design biliyorsunuz çalışmaya başlamışım. Hani oyun tasarımcısı olmak istediğimi söylüyordum sizlere, takip edenler bilirler. Bununla ilgili olarak hani orada da işte hani konuştuk falan, hani ne yapabilirim, işte nasıl geliştirebilirim kendimi falan filan diye. Orada iki tane stajyer varmış. Biri işte görsel tasarım, biri işte coder yani yazılımcı olmak üzere. Ben de orada game design konusunda staja başladım bugün itibariyle.
Çok keyifli bir ortam, çok güzel bir ortam. Oyun çok güzel bir oyun olacak. Hani Limbo çakması falan değil, neden olmadığını ve neden bunun çok yanlış bakış açısı olduğunu yarın ya da pazar günü çekeceğim demo videosunu arasında. Çünkü demosunu çekmem lazım. Bendeki sürümünü çekemem yani, öyle bir hakkım yok. Ama demosu da zaten oyunu tanıtmak için şimdi yeterli. Hani orada detaylıca konuşacağız ama hani benim için inanılmaz bir fırsat. Hani Orçun İşte gibi çok iyi bir game designer'la ve hani şahsen gerçekten hayran kaldım ve Türkiye'de yapılmış en iyi ikinci oyun olacak diye düşündüğüm bir oyunun yapımında game design stajı yapmak bulunmaz bir fırsat. Bu yüzden sabah 8'de çıktım bu evden. İşte 11'de geldim. Hani tam gün stajda olacağım. Hani yarın falan da gideceğim. İnsanlar gibi ben gideceğim. Kendimi çünkü geliştirmek istiyorum. Bunu fırsatı buldum mu bırakmam işte. Bir ay falan staja gideceğim orada. Bu yüzden düzenli video gelmeyecek. Evet. Az video gelecek. Evet ama bunu yapmak zorundayım. Üzgünüm. Yani umarım benim için sevinebilirsiniz beni seven insanlar. Çünkü benim en büyük hayalim oyun yapmak ve bunun için çok önemli bir fırsat. Bu çok önemli bir adım. Yani bu fırsatı yakaladığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Nowhere Studios'a da yani bana bu fırsatı tanıdıkları için. Yarın söz veriyorum. Minecraft videosu gelecek bu arada. Yani erken gitmem gerekirse işte hani gece gelecek. Yok hani geç gidecek olursam hani gitmeden önce çekeceğim videoyu. Upload'a bırakacağım. İşte geldiğimde şey yaparım hani publish ederim videoyu vesaire. Yani kısaca böyle. Evet, düzenli video gelmiyor ve gelmeyecek. Bu yaz böyle geçmek zorunda kaldı ama hani düzenli video gelmiş olsaydı benim işlerim hiçbir şekilde ilerlemeyecekti. Bunların sebebi işin ilerlemesi bundan sonra hani iki kolda da oyunla ilgili kariyerimdeki gelişmeler iyi gidiyor gibi. Hani nazar değmez inşallah. Çok mutluyum çünkü çok hani güzel fırsatlar yakaladım. Artık elimden geleni yapacağım ve sarılacağım bu fırsatlara. Oyun medyası konusuna bakacak olursak çeşit çeşit etkinliğe gideceğiz. İşte sponsorlar falan geldikçe daha iyi ekipman alabileceğim. Daha iyi ve belki uzun video bile çekebileceğim. Daha fazla video çekebileceğim belki. Çünkü belki internetim hızlanacak, bilmiyorum yani. Onun yani internetim hızlanması çok düşük bir olasılık ama en azından mesela belki hani sponsorluklar gelecek. Capture card'ım olacak. İşte PlayStation'dan oyun çekeceğim. Belki PlayStation'dan canlı yayın olacak falan filan. Böyle şeyler yani. Teori tamamen bunlar ama hani o işlerin olmasının size de katkısı olacak. Çünkü site çok güzel bir ortam olacak. Forum falan hani ona da karar verdim. Forum da açılacak. Orada takılabileceksiniz vesaire. Hani bunlar olduğu için de hani gerçekten size de yarayacak şeyler. Sabır gerekiyor biraz. Hani mesela Yeşil Dev Alp biliyorsunuz bir aydan uzun süredir belki video çekmiyor. Çünkü adam çalışıyor. Çok yorgun oluyor. Ben biliyorum yani, konuşuyorum fırsat bulduğumuz zaman. Hakkıdır hani, tabii ki video çekmeyecek adam çalışıyor. Para kazanması gerekiyor. Kendine bakıyor adam sonuçta orada. Çok doğal bir şey.
Ben en azından hani daha şanslıyım ondan ki biraz vaktim var ayırabilecek. O ayırabildiğim vaktimi de ayırıyorum videolara. Hani o konuda azıcık işte anlayış bekliyorum. Çünkü hakikaten biz hani belli bir yaş aşmış insanlarız. Dolayısıyla da para kazanmamız gerekiyor, iş yapmamız gerekiyor, kendimize bakmamız gerekiyor. Hani tamamen bırakabilirdik de böyle şeyleri belki ama biz devam ettiriyoruz bir şekilde. İte kaka gidiyor. İleride daha iyi gidecek işte dediğim gibi hani bu işler tamamlandıktan sonra. Bir de bu oyun dizayn şeyi falan çıktı. Şimdi ben böyle fırsatı değerlendirmeyeyim mi sizin canınız Minecraft izlemek istiyor diye. Hani bu çok yanlış olur. Siz olsanız da yapmamalısınız zaten bunu herhangi bir şekilde. Çünkü zaten ben mesela izleyicisi olduğum bir kanalın mesela ben atıyorum Alp'in videolarını severek izliyorum. Şimdi ben Alp'e diyemem ki işe gitme işte gel video çek diye. Olmaz yani, bu yanlış olur. Ya da işte mesela Sabri'yi severek izliyorum. Gidip de Sabri mesela hani müzikle ilgileniyor. İşte albüm çıkartacak mesela, stüdyoya giriyor. O video çekmiyor. Ben diyemem ki sen o hayalini gerçekleştirme gel bana video çek diye. Yani bu çok yanlış bir tutum. Yani bunları açıklamak istedim ki en azından neler olup bittiğini bilin. Hani ona göre biraz eleştirin dozunu ayarlayın diye. Bu videoya yorum da yaptırmayacağım. Hani YouTube'da kapatacağım çünkü cidden beynim şu anda öyle şeylerle uğraşacak halde değil. Hani Facebook'ta yorum yapanlar olur. Onu zaten kapatamıyorum. Kapatmam da zaten. Hani en azından orada isminizle yorum yapıyorsunuz. Hani hakaret eden gereksiz insanlar en azından bir garip nick arkasına saklanma şansı falan olmuyor. Onu zaten hani güzelce tartışabiliriz de orada ama hani neden düzenli video gelmiyor, neden düzenli video gelmeyecek bunu anlatmak istedim sizlere. Uzun oldu, bayağı bir konuştum, farkındayım. Dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Yarın Minecraft videosu gelecek. Vakit bulabilirsem de yarın veya pazar günü Monochroma'nın demosunu çekip size oyunu daha iyi anlatacağım ve tanıtacağım. Destek olmak isteyen için orada da yine Kickstarter sayfası falan filan koyacağım. Çok güzel bir oyun olacak gibi gözüküyor. Destek olursanız da çok sevinirim. Hani ben de orada staj yapıyorken hani çok hoşuma gider oraya siz hani benim takipçilerimden katkıda gelmesi. Böyle arkadaşlar işte umarım hani çok üzmemişimdir sizi ve umarım hani bana desteğinizi devam ettirirsiniz. Ettirmezseniz de hani canınız sağ olsun. Ne yapalım? Ben hani abone kaybetmeyi de göze aldım bu game design işine gerek. Çünkü en büyük hayalimi gerçekleştirmek istiyorum yani. Böyle fırsatı kaçıramazdım. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.